Modern tıbbın bütün imkanlarını kullanmamıza rağmen...
Hayır! Aman! Aman! Benim Zekeriya böyle be! Söylemezlerim Zekeriya!
Hayır, hayır. Beni yanlış anladınız. Modern tıbbın bütün imkanlarını kullanmamıza rağmen Zekeriya'da psikolojik bir zehirlenme belirtisine rastlamadık.
Neden zehirlenmiş?
Tavuktan. Gıda zehirlenmesi. Ama merak etmeyin, hayati bir tehlike yok.
Ay çok teşekkür ederim doktor bey.
Hadi geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Ah Kalender Beyciğim.
Gönlünüzü ferah tutun, iyi olacak.
İnşallah. Ah, doktor bey geliyor.
Çok üzgünüm. Modern tıbbın bütün imkanlarını kullanmamıza rağmen...
Ay ne diyorsunuz doktor?
Of Zekeriya! Of Zekeriya! O benim sağ kolumdu.
Biliyorum.
Bir saniye beyefendi. Beni yanlış anladınız. Modern tıbbın bütün imkanlarını kullanmamıza rağmen hastamızın midesinde herhangi bir zehir belirtisine rastlamadık.
Peki niçin öyle yüzü gözü sapsarıydı?
Nasıl olur? İlk muayenesini ben yapmıştım. Sanki zehirlenmiş gibiydi.
Meslekten misiniz?
Yok hayır, benim büyük olan doktor. Fakat bu işlerden anlamaz. Tıbbiyi on iki yılda bitirdi, durgun zekalı. Ama küçüğü zehir gibi Nurettin. Çünkü sanatçı. Annesinin sevdiği şarkıları derliyor şimdi.
Şimdi şöyle beyefendi, hastamızda çeşitli zehirlenme belirtileri var. Ama büyük bir olasılıkla psikolojik bir zehirlenme bu.
Aa, o, o nasıl bir şey ya?
Kendisi zehirlendiğini düşünmüş. Böyle olunca da psikolojik olarak bu belirtileri göstermiş. Sık karşılaştığımız bir vaka bu.
Peki ne yapmamız gerekiyor?
Yapacak bir şey yok. Hastamız biraz dinlensin. Daha sonra kendisini bir psikoloğa gösterin isterseniz.
Peki.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz, sağ olun.